T V Bolu nokta com,
Daha önce bu linke bağlı dört tane aracı Bolu'ya hizmet etmesi için bir link belirlenmiş burada. Ücretsiz diye bu mecliste söylendi. Ücretsiz diye bunlar hizmete başladı. Şimdi ben gördüm bir iki tanesi bu üzerinde ücretsiz yazan tabelayı kaldırıyor. Ücretli mi oluyor? Arkasında ücretsiz, ücretli mi yazıyor? Bir, beş dakika sonra başka bir araç kalkıyor. Bir işte patatesti galiba. Patates miydi? Herhalde patates. Sonradan anladım. Öndeki yazıyı okudum.
Hırzavat'tır.
Hayır. Patates. Çünkü beyaz renkliler vardı. Muhtemelen patatesti.
Hepsi aynı renk.
Hayır, arkasındaki fotoğraftan işte şeyin camına yapıştırılan fotoğraf. Peki köylere gidiyor mu?
Söyleyeceğim.
Karacaağaç Mahallesi'nde yine yirmi bir Nisan'da Karacaağaç Mahallesi'nden Alpagut'a servis yapıyordu bu araç. Üzerinde öyle yazıyordu. Saat on altı.
Söyleyeceğim.
İki, yine yirmi bir Nisan'da on bir elli beşte sanayi durağından yolcu alma işlemi yaptı ve üzerinde ücretsiz e, binilebilir levhasını kaldırarak da. Ha, onun tabii patates mi soğan mı ona şeysine bakmadım. Ben e, bu konunun takip edilmediğini düşünüyorum. Yapalım yapmayalım mı, bu, e, indirim sağlayalım mı, sağlamayalım mı? Böyle bir durum olunca öğrencilerimizin hakkına girmiş oluyoruz diye düşünüyorum. O zaman öğrencilerimize ekstra bir indirim yapalım. Madem bu araçlar burada kullanılacaksa.
T V Bolu nokta com.